Merhaba arkadaşlar. MATLAB dersimize bir önceki dersimizde kaldığımız yerden matris çarpımlarından devam ediyoruz. Öncelikle A, daha önceden atamış olduğum A matrisinin değerlerini görelim. A matrisimiz 3'e 3'lük bir matris ve B matrisimiz 2'ye 3'lük bir matris. Matris çarpımını daha önce yaptığımız gibi B çarpı A şeklinde yapalım. Nasıl yapmıştık hatırlayacak olursak B'nin ilk satırını alıyoruz B çarpı A'da. Daha sonra A'nın ilk sütununu ilk sütunuyla çarpıyoruz. İlk değer olarak atıyoruz bunu. 3 çarpı 1, 1 çarpı 1, 0 çarpı eksi 1. Ve aynı şekilde A'nın ikinci sütunuyla ve A'nın üçüncü sütunuyla çarpmak suretiyle işlemimizi bitiriyorduk. Burada A çarpı B yerine B çarpı A demem ilk olarak sebebi şu arkadaşlar. Bir önceki derste dediğim gibi A çarpı B eşit değildir B çarpı A'ya. Bu matriste yaptığımız işlem B'nin satırını A'nın sütunlarıyla çarpıyoruz. İşlemin tersini yapacak olsak A çarpı B diyecek olsak, yani yapacağımız işlem ne olacak burada? A'nın ilk satırını alıp B'nin ilk sütunuyla çarpmak. Fakat A'nın ilk satırı 3 tane değer var A'nın ilk satırında. B'nin ilk sütununda 2 tane değer var. Gördüğünüz gibi hata alıyoruz arkadaşlar. Yani bu şu demektir arkadaşlar. Matris çarpımlarında önemli olan konulardan bir tanesi de ilk matrisin satır sayısı, yani pardon kolon sayısı. İlk matrisimiz bu burada B çarpı A'da. İlk matrisimizin kolon sayısı ikinci matrisimizin satır sayısına eşit olmak zorunda. Çünkü bunu alıp kolon haline getirip bununla çarptığımızdan dolayı buradaki kolon sayısı buradaki satır sayısına eşit olmak zorunda. Biz A çarpı B dediğimiz zaman, pardon, şurada yanlış işlem. A çarpı B'yi şöyle tekrardan yapalım arkadaşlar. Çünkü buradaki hata mesajı farklıydı. Yanlışlıkla A çarpı B'den sonra bu rakamlar yazılmış. A çarpı B dediğimiz zaman gördüğünüz gibi içteki matris boyutlarının eşit olmadığını bize bildiriyor. Dediğim gibi A'nın, yani daha doğrusu ilk çarpanın kolon sayısı ikinci çarpanın satır sayısına eşit olmak zorunda. Şimdi C vektörü yazalım arkadaşlar.
3 tane değeri olsun bu vektörümüzün. 3, 5, 6. Bu C vektörünü A ile çarpabiliriz. Çünkü bunu alacağız. C'nin bir tane satırı var. 3 tane sütunu var. Yani bunu alacağız. Tek tek kolon haline getirip şununla çarpacağız. İlk değeriyle A'nın. Yani 1 çarpı 1, 5 çarpı 1 ve 6 çarpı eksi 1 olmak şartıyla. Daha sonra aynı şekilde bunu alıp ikinci kolonla çarpacağız ve işlemimizi tamamlayacağız. C çarpı A diyelim. Gördüğünüz gibi C çarpı A'nın değeri var. Fakat A çarpı C dediğimiz zaman matris boyutları uyuşmadığından dolayı hata alıyoruz. Peki B matrisi ile C vektörünü çarpmak istesek nasıl bir sonuçla karşılaşacağız? B çarpı C dediğimizde hata raporu göreceğiz. Çünkü ilk matrisimiz B'nin satırını alıp C'nin sütunuyla çarpmak istediğimizde sayılar eşit olmadığından dolayı, eleman sayıları eşit olmadığından dolayı böyle bir çarpmayı gerçekleştiremeyeceğiz. Aynı şekilde C çarpı B'nin de sonucu yoktur. Çünkü C'nin satırını alıp B'nin sütunlarıyla çarpmak istediğimiz zaman yine eleman sayılarındaki farklılıktan dolayı bu çarpma işlemi gerçekleşmeyecektir. Örneğin biz B'yi 3'e 3'lük bir matris yapalım. B'nin 3. satırına değerler atayalım. 1, 3, 7 diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi B'nin 3. satırını eklemiş olduk. Şimdi C çarpı B sonucunu görelim. Gördüğünüz gibi C vektörümüzü aldık. B'nin kolonlarıyla tek tek çarptık ve bu sonuca ulaştık. Şöyle bir şey deneyelim arkadaşlar. D eşittir diyelim. C'nin transpozu olsun. Gördüğünüz gibi C satırını aldık. Vektör haline getirdik. Pardon, sütun haline getirdik. Şimdi çarpma işlemini yapalım arkadaşlar. C çarpı D dediğimiz zaman tek bir değer elde etmiş oluyoruz. Çünkü C değerimizi Satırımızı alıyoruz. Sütunla D ile çarptığımız zaman tek satır ve tek sütundan oluşundan dolayı elde edeceğimiz sonuç tek değerdir. Tam tersini yapalım arkadaşlar. D çarpı C diyelim. Gördüğünüz gibi burada 3'e 3'lük bir matris oluşturmuş oluyoruz. D'nin ilk satırını alıp C'nin tüm sütunlarıyla çarpacağız. İkinci satırını yine tüm sütunlarıyla ve üçüncü satırını yine tüm sütunlarıyla çarpmak suretiyle matrisimizi elde etmiş olacağız. Şimdiye kadar yapmış olduğumuz tüm matris çarpımları vektörel çarpımdı. Ve aynı zamanda bizim skaler çarpım ya da MATLAB komutlarında nokta çarpım dediğimiz farklı bir çarpım da vardır arkadaşlar. Şimdi o konuya değinelim. Yine şu command window'umuzu silelim. A vektörünü hatırlayalım. 3'e 3'lük bir vektördü. B vektörümüz en son girdiğimiz 3'e 3'lük yine aynı şekilde vektör. A ve B matrislerinin skaler çarpımlarını yapalım. A nokta çarpı işareti B dediğimiz zaman A ve B'nin nokta çarpımını yapıyoruz. Yani her bir elemanın A'nın B'nin her bir elemanıyla çarpıyoruz. 1 çarpı 3, 1 çarpı 2 şeklinde tüm elemanları, örneğin 2 çarpı 1, 2, 2 çarpı 3, 6 şeklinde tüm elemanları birbirleriyle çarpıyoruz. Aslında bu nokta çarpım yani skaler çarpım toplama ve çıkarma işleminde yaptığımız gibi bir matrisin diğer matrisin tüm eşdeğer elemanlarıyla çarpımı demektir. Şimdi B nokta çarpım A diyecek olursak gördüğünüz gibi B nokta çarpım A eşittir A nokta çarpım B. Ve dikkat etmemiz gereken diğer bir husus da arkadaşlar burada toplama ve çıkarma işlemlerinde olduğu gibi nokta çarpım işleminde de matris boyutlarımızın eşit olması gerekmektedir. Şimdi herhangi bir matrisin karesini almayı öğrenelim. Mesela A matrisimiz 3'e 3'lük bir matris, yani kare matrisi. A'nın karesini alacak olursak A üst işareti 2 dediğimiz zaman A'nın karesini alıyoruz. A'nın karesini alma işleminde yaptığımız şey şudur arkadaşlar. Normal vektörel çarpım gibi A çarpı A şeklinde düşünelim. A'nın ilk satırını alacak. Burada bir A matrisinin daha olduğunu düşünürsek A'nın ilk sütunuyla çarpacak. Yani 1, 2 ve 3 değerini alacak. Daha sonra 1, 1 ve eksi 1 değeriyle çarpacak.
Sonuç gördüğünüz gibi bu değerin şu sütunla çarpılması 1 çarpı 1, 2 çarpı 1 ve 3 çarpı eksi 1 sonuç 0 olacak. Yani kareyi aldı, bu şekilde kare işlemi vektörel çarpım anlamına geliyor. Eğer matrisimiz kare olmasaydı, mesela M eşittir, hemen bir tane matris atayalım. 1, 2, 3 noktalı virgül 4, 3, 1 diyelim. Yani 2'ye 3'lük bir matrisimiz olsun. Bunun karesini alacak olursak gördüğünüz gibi hata veriyor. Çünkü bu şekilde karesini aldığımız zaman bir matrisin, bu o matrisin vektörel çarpımı demektir. Yani biz M ile M'i çarptığımız zaman yapmamız gereken, burada bir M matrisin daha olduğunu düşünürsek bunun satırını alacak, buradaki M matrisinin sütunuyla çarpacak. Yani 1, 2, 3 değerini alıp 1, 4 ile çarpması gerekecek ki bu matris çarpımında hataya sebep oluyor. Dolayısıyla bu tür çarpımın, yani karesinin, herhangi bir matrisin karesinin alınabilmesi için o matrisin kare matris olması, yani boyutlarının satır ve sütun sayılarının birbirine eşit olması gerekmektedir. Fakat nokta şeklinde alırsak, yani m nokta üst işareti kare dediğimiz zaman gördüğünüz gibi matrisimizin skaler olarak karesini bulmuş oluyoruz. Yani bu ne demektir arkadaşlar? Her bir matrisin, yani m çarpı m olarak düşünürsek her bir elemanın değeriyle çarpılmasıydı. Yani 1 çarpı 1, 2 çarpı 2, 3 çarpı 3, 4 çarpı 4 şeklinde tüm elemanların kendisiyle çarpılmasıydı. Gördüğünüz gibi sonuç burada. Dolayısıyla herhangi bir matrisin karesini vektörel olarak düşünürsek, bu şekilde alırsak matrisimizin satır ve sütun sayılarının birbirine eşit olması lazım. Aksi takdirde burada yaptığımız gibi hata mesajı alacağız ve matris sonucuna ulaşamayacağız. Fakat matrisin nokta çarpım şeklinde karesini alırsak matrisin boyutları önemli değildir arkadaşlar. Çünkü her bir eleman diğer bir elemanla çarpıldığından dolayı istediğimiz sonucu elde edebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimize burada son veriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.